Yani neticede hem e, emniyet anlamında e, geçim veya e, gelirin azlığından dolayı e, insanlar e, batıya doğru göç etmek durumunda kalmışlar.
Güvensizlik,
Şey yani emniyet anlamında can mal emniyeti, yani can mal emniyeti kalmadığından dolayı bir de e, tarım ve hayvancılığın sahası da daraltılmış.
orada güvensizlik ortamı oluştuğundan dolayı.
Yani şimdi bu yine bu terör çatışmalarından dolayı yaylalar kapatılmış. Yani birçok köylü hayvanı otlatacak olan meraları kaybetmiş haliyle.
Yasak zaten.
Yani neticede biz köylerimizi bu hale getirince uzun vadede işte tarım ve hayvancılıkta da biz ne yapıyoruz bu sefer? Dışa bağımlı hale gelmiş olduk. Yani burada yine devletin yapması gereken, yani e, bizim Saadet Partisi olarak hep savunduğumuz, herkesin kendi memleketinde, kendi köyünde, kendi ilçesinde karnının doyabileceği ortamları oluşturmak. Yani hem can, mal emniyetini, güveni sağlamak zorundasın devlet olarak. Vatandaşın sana vermiş olduğu vergi vardır. Sen bu vergiyle polisini, askerini besliyorsun. Dolayısıyla o vatandaşın can ve mal emniyetini sağlamak durumundasın. Vatandaş göç etmek durumunda kalmasın, orayı boşaltmasın. E, top, e, tarlalarımız, topraklarımız insansızlaştırılmasın. Bugün İstanbul'da yaşadığımız trafik ve nüfus yoğunluğunun temelinde de bu ilkelerden vazgeçildiğinden dolayıdır. Yani insanlar eğer kendi memleketinde karınları doysaydı, yani Erbakan Hoca'nın geçmişte yapmış olduğu işte milli yaygın ve e, süratli fabrikalaşma, sanayileşme e, her tarafta e, bu yapılmış olsaydı veya muhafaza edilmiş olsaydı bu kadar insanlar Anadolu'dan gelip İstanbul'a yerleşmez ve İstanbul'un trafiği e, çıkılmaz hale gelmemiş olurdu haliyle.